Merhabalar. ellilik ve seksenlik olarak aradaki farkı göstermek istedim. Bu sıfır bir motosikletin ellilik pistonu. Hani bizim iki kişi bindiğimiz, dolaştığımız, e, çekmiyor dediğimiz motor. İşte şu kadar bir piston bizi götürüyor. Şöyle motoru da göstereyim. Fabrikadan sıfır geldiği gibi seksenliğe çevriliyor. Hatta şöyle yapalım. Aradaki farkı göstermek için şuradan bir bozuk para alalım. Bu yeni beş T L'lerden seksenlik bir silindirin ortasına koymak istersek şu kadar çok az bir boşluk etrafında kalıyor. Bunu bir, e, seksenliğin üzerine koyarsak etrafta bayağı boşluk kalıyor. Buradaki o yüzden basınç arttığı için, e, bizim gücümüz yükseliyor.